Herkese merhabalar. Evet, Kova Burcu konu kanalına hoş geldiniz. Değerli takipçiler, değerli aboneler. Evet sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Bakalım bu hafta Başakları neler bekleyecek? Evet, açılımı yapmadan önce kanala abone olup beğeni yapıp bir de yorumlarda paylaşım yaparsanız seviniriz. Evet sevgili Başaklar, genel açılımımız için dileğinizi umarım tutmuşsunuzdur. Şimdi sevgili Başaklar, bu hafta aslında Başaklar için de çok ilginç, özellikle ilişkilerinde çok heyecanlı olabileceği bir haftadayız. Şimdi sevgili Başaklar, öncelikle şöyle bir durum var. Sizin tabi uzun süredir belki de çok durağan geçen bir ilişki durumunuz, özel hayatınızla ilgili, aslında aşk hayatınızla ilgili de çok böyle bir durağan bir hani inişli çıkışlı bir dönem vardı. Yalnız e, yollarınız var sevgili Başaklar, böyle bir e, yola gideceksiniz. Hatta şöyle söyleyeyim, uzun süredir belki de görüşmediğiniz bu kişiyle de görüşme durumunuz olabilir sevgili Başaklar böyle. E, yani sizin aslında birlikte olduğunuz ya da şu anki e, belki flört aşamasında tam böyle sevgililik ya da tam böyle ciddi bir duruma tam gelmemiş de olabilir. Ama o noktaya getirebilecek bazı e, şeyler de olabilir bu hafta. Yani sizin o kişiyle, hatta şöyle söyleyeyim, e, benim tahmini olarak burada zaten gerçi sembol olarak zaten çıkmış burada da bakın bir aslan sembolü var. Bu ya yükseleni aslan bu kişinin, e, yükseleni aslan da olabilir. Bu kişiyle ya bir uzun ilişkiniz olacak ya da belki de bir flört başlangıcı da olabilir. Böyle burçtan birisiyle. Ama çok belirli çıkmamış arkadaşlar. Çok biraz böyle. Bir de burada iki tane aslan kafası çıkmış. Şimdi bu aslında şu anlamada gelebilir. Ee, bana göre belki de bu iki tane aslan burcundan birisi de olabilir. Yani sizin belki de birlikte olduğunuz ya da eskiden olan olmuş birisi de olabilir. Onun haricinde onun olduğu yerde bir yol görüyorum sevgili aslanlar. Bir yolunuz var ve e, yolunuzun olduğu yerde bir S harfi var. Bu da isminin içerisinde S harfi olan birisiyle de belki gittiğiniz yerde bir tanışma durumu ya da bu kişiyle ilgili başka bir gelişme de olabilir.
Evet, bir üç sayısı görüyorum. Bakın ayın on üçünü de bence e, not alabilirsiniz bu on üçünde. Beklediğiniz bir şey varsa bu gelebilir. Yalnız şu anki mesela birlikte görüşeceğiniz kişilerin çevresi de çok temiz kişiler olabilir. Yani bunların neden böyle olabilir onu da söyleyeyim. Gittiğiniz yerler böyle e, aslında ferah yerler olacak sevgili Başaklar. Çok böyle temiz görüyorum. Çok bir sıkıntı yok. Bayağı yolunuz var ama tabii bu e, yollarınızın hepsine gidecek misiniz, gitmeyecek misiniz? Artık son bir tanesi zaten kapalı görünüyor ama diğerleri açık. Belki de diğerleri birbirleriyle bağlantılı da olabilir. Ama gideceğiniz yollar var. Burada bir koç sembolü de görüyorum. Evet, Koç burcu. Bu yolun olduğu yerde çıkmış gene. Belki bu gideceğiniz yerde bu böyle birisiyle de bir tanışma durumunuz olabilir. Koç burcundan ya da şu an birlikte olduğunuz kişinin burcu da olabilir. Evet, bir at kafası bakın var. Şimdi bir muradınız var. Bakın belki bu uzun süredir e, beklediğiniz bir muradınız, yani bir isteğiniz de gerçekleşme imkanı çok yüksek arkadaşlar. Burada atın kafası o kadar çok belirgin çıkmış ki. Ve bu şöyle söyleyeyim, atın olduğu yerde tam alt tarafından bir kişi çıkmış böyle. Sanki birinin böyle yüzünü okşar vaziyette çıkmış böyle. Böyle bu tabii bir sevgi gösterisi olabilir. Yani bu şöyle, birlikte olduğunuz kişi ya da aile bireylerinden birisinin bir şeyi olabilir. Ama sizi böyle çok destekleyecek bir birisi var illaki. Yani şu an belki çevrenizde ya da e, illaki insanın ailesinden de kendilerini desteklemiyor tabii, o ayrı bir konu. Ama birisi burada var. Yani bir şefkat durumu söz konusu burada arkadaşlar. Yani böyle bir sevgi bağının aslında daha çok böyle güçleneceği bir dönemdesiniz. Bu belki yeni tanıştığınız kişi de olabilir. Ya da şu an birlikte olduğunuz. Böyle etekli bir bayan da çıkmış burada tam. Ee, yalnız böyle dans eden şekilde çıkmış. Yani bu böyle bir düğün ve benzeri bir şey de olabilir. Dans eden birinin çıkması tabii Başak Burçlarının da böyle bir evlenme teklifi alma ihtimali çok yüksek bu sene. Zaten ben biraz doğum haritası analizinde de ben arkadaşlar bunları detaylı bir şekilde e, tabii kişiye özel olan kısım ayrı. Bunları genel itibariyle iki bin yirmi beş yılını zaten biliyorsunuz kanalda var. İzlemeyenler izleyebilir oradan da tekrardan bir analizi yapmıştık. Orada da ben söylemiştim hatta. E, ve şöyle söyleyeyim. Şimdi Başakların e, aslında bu gelgit yaşamalarının bence bir yönden avantajı da şu aslında. Yani şimdi arkadaşlar yanlış bir kişiyle ilişki iyi bir şey değil. Yani böyle e, şöyle söyleyeyim. Yani neticede Daha kötü olurdu. En azından böyle bir şeyi deneyimlemiş oluyorsunuz. Yani baştan bir şeyi bilmek daha iyi. Yani böyle ayıklama ayıklama, ayıklaya ayıklaya gitmek insanları daha da iyi oluyor. Yani bir deneme yanılma yöntemi diyelim. Bu yönden aslında iyi. Yani kimisi bu anlamda bu şansa sahip olamıyor. Yani birçok kişi böyle belki de tanımadan etmeden e, pat diye ilişkiye girenler de var. Ama siz biraz daha seçici olacağınız için bu yıl iki bin yirmi beşte Başaklar biraz karşı tarafı zorlayabilirler bu anlamda. Yani, yani sizinle bir ilişkiye girerken zorlanma kısmı olabilir. Onu söyleyeyim. Ama doğum haritası dediğim gibi önemli. Buna göre bu yüzden danışmanlık almanız gerekiyor. Yani detaylıca bakabilmemiz için. Evet, ilişki durumları Başakların genel ağırlıklı bu hafta böyle. Şimdi para durumlarında sevgili Başaklar biraz yani dikkat etmeniz demeyeyim de para harcama ihtimaliniz yüksek bir hafta. Yani biraz daha para harcama durumunuz olabilir bir şeylere. Belki yeni bir eşya alma, eve tadilat yapma ve benzeri durumlar ya da kendinize şöyle bir değişiklik yapma, ne bileyim kilo vermek isteyenler kilo verebilirler. Böyle bir kendinizle ilgili değişim olabilir. Kimileri işte bir estetik şeyine girebilirler. Evet, kocaman bir ağaç çıkmış böyle e, kalın gövdeli bir ağaç sevgili Başaklar. Bakın bu çok güzel bir habere işarettir. Yani aslında belki de ilişkiniz için çok çabaladınız ya da işiniz için bunun meyvelerini yiyebilirsiniz. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Neticede bir şeylere e, yatırım yapmak insanın hayatında çok önemli bir şey. Evet, boynu bükük biri de çıkmış. Bir pişman birisi mi var bilmiyorum da. Ama bu kişiyle siz yakın bir süre zarfında bir iletişime geçme durumunuz olabilir. Belki bir telefonda görüşeceksiniz ya da sosyal medyadan size ekli değilse. Bir de sekiz sayısı çıkmış burada sevgili Başaklar. Bakın bu sekiz de bence not alın. on üç ve ayın on sekiz Mayıs bu tarihlerde haber bekliyorsanız gelebilir, bir kurdelede çıkmış. Bir iş kurma gibi bir durumunuz da olabilir. Evet, Başakların kariyer anlamında da bir değişiklik zaten var. Yani e, çok farklı mesleklere yönelme ihtimaliniz çok yüksek arkadaşlar. Doğum haritanızda da zaten e, bunlara bakmıştık. Ama ben gene her hafta söylüyorum. E, iki bin yirmi beş özel videosunda da çekmiştim bunu. Bir de bir şöyle söyleyeyim, deve çıkmış burada.
Yani atın yakınında çıkmış bu. Ve devenin üstünde de bir kişi var. Ee, size böyle belki de hayatınıza girebilecek kişi de yani böyle bir e, finansal anlamda, maddi anlamda güçlü birisi olabilir. Ya da sizin çözülmemiş bir dava ya da herhangi bir durumunuz varsa ya da bir ne bileyim mirasla ilgili bir şey, bunun e, şeyi de gelebilir. Ortaya çıkabilir arkadaşlar. Haberi de gelebilir. Ama üzerinizde göz var sevgili Başaklar, biraz dikkat edin. Kılıç sembolü çıkmış. Bakın kılıç krallığı ve gücü sembolize eder. Başakların gerçekten de ilişki anlamında güçlü olduğu bir dönemdeler. Yani bu dönemi aslında biraz da kişileri yönetme, yani birilerine aslında yön verme yönünde de olabilir bu. Yani öyle kolay kolay manipüle edilmeyeceksiniz yani. Yani kendinizi bu anlamda biraz karşılaşabilirsiniz. Karşılaşma ihtimaliniz yüksek. Hani size şunu diyebilirler işte, en basit bir manipülasyon cümlesi. Ya o sana işte senin için e, uygun biri değil gibilerinden böyle sizi manipüle edebilirler yani. Bu da bir manipülasyondur bu arada. Yani bu sadece çok basit bir örneği arkadaşlar. Bu aslında bakarsanız bu arkadaşlar arasında da genelde çok oluyor. Yani sizi kıskanan çevrenizde arkadaşlarınız, bakın bunlardan şüpheleniyorsanız yani benim tavsiyem bir mesafe koymanızda fayda var. Çünkü göz var burada. Mesafe koyabilirsiniz. O yüzden günümüzde insanlar birçok kıskandığı kişinin iyi olmasını istemezler. E, bu da yani neticede bir rekabeti açığa, açığa çıkartıyor. Yani hayatımızda birçok yerde rekabet var yani. Birisiyle bir ilişkideyseniz o da rekabet. İş hayatında da rekabet. Aileler arasında da böyle bir şey olmuş oluyor. Aile içerisinde de kardeşler arasında da bir rekabet olmuş olabiliyor arkadaşlar. Evet, Başakların ilişki anlamında aslında iyi olduğu bir dönem. Şimdi kimileri yorumlara yazıyor. Ben çok gelgitler yaşıyorum. Hatta danışmanlıklardan da bana özelden yazanlar e, çoğu kişi işte kıskandığını düşünüyorum ya da ne bileyim e, böyle işte beni aldattığını düşünüyorum. Arkadaşlar siz böyle düşünmeyeceksiniz. Yani düşünüyorum demek siz ona bir ihtimal veriyorsunuz yani. Şimdi tabii bir kişiyi illaki iyi bir şekilde tanımak lazım. Yani siz iyi bir şekilde tanıyamay tanımadıysanız bu zamana kadar, yani o kişi belli bir işaretleri vardır yani onun. Yani ya sizle ilgilenmez, ilgisi kesilir. Zamanında bir şekilde cevap vermez. Sürekli bir meşgulüm şeylerine girer. Yani bahane üretir yani. Buradan zaten anlaşılabilir ama kimi insan anlamıyor işte. O yüzden e, yani karşıdaki kişinin tabii burcunu bilmek ya da işte ona göre bir hareket etmek ya da onu heyecanlandıracak bir şeyler yapmak ya da sizin farklılaşmanız gerekiyor bir şekilde ki karşı tarafı bir daha etkileme durumunuz olsun yani.
Evet sevgili Başaklar, durumlarınız böyle arkadaşlar. Başka da bir şey göremiyorum. Biraz sağlıkla ilgili durumlarınıza da dikkat edin. Tabii bu bahar ayı dönemi biraz daha böyle hastalıklara meyilli bir zaman. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet. Şimdi tabağımıza da bakalım sevgili Başaklar. Benim güzel enerjilerim güzel Başaklara gitsin şimdiden. Dileğinizi tutun bakalım sevgili Başaklar. Evet, dileğiniz oluyor arkadaşlar. Evet, burada da bir bakın. Bir dua eden birisi çıktı. Birisinin duasını almışsınız sevgili Başaklar. Burada da iki kişinin konuşmasını görüyorum. Hatta üç kişi var. İki kişiyle bir görüşme sağlayacaksınız. Belki özel hayatınız ya da iş durumu daha da yakın olmuş oluyor. Yalnız dua edenin şöyle karşısında sanki biri varmış gibi çıkmış böyle. Uzun boylu birisi. Yani siz size birisi birisinin duasını almışsınız yani arkadaşlar. Güzel bir şey bu da. Birine yardım ettiyseniz. Evet, burada da S harfi var. Göz de var arkadaşlar. Böyle bir şöyle çember gibi bir şey düşünün. Tamam mı? Hani aslında buradan çıkmayacağınızı zamanında böyle düşünmüşsünüz ama sonunuz aydınlık sevgili Başaklar. Yolunuz çünkü var, bir yerlere gideceksiniz. Evet, soru işaretleriniz var. O kişilerle ilgili olabilir. Zaten söyledik, koç sembolü var. Ve bu arada burada balık sembolü de var ve terazi de var. Bakın bunlar yükseleni olabilir. Yani yükselen burç daima, yani öngörüler tabii ona göre çoğunlukla yapılıyor ama o yüzden biraz doğum haritasına dediğim gibi bakmak lazım. Eğer ki kafanızda böyle çözümleyemediğiniz bir şeyler varsa bunun için doğum haritasını çıkarırız arkadaşlar. Özel olarak yani Telegram ya da WhatsApp yoluyla ulaşabilirsiniz. Özel açılımda yapıyoruz. Doğum haritası ayrı, özel açılım ayrı. Evet sevgili Başaklar, teşekkür ediyorum. Bir dahaki yeni haftada görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.